Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Teşkilat dizisinin 76. bölümünün fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Siyah İnci'nin sunduğu kanıtla gerçekler karşısında daha fazla direnemeyen Zehra, kendini bir kararın arifesinde bulur. Kaybedecek bir şeyi kalmayan Hartley ise artık gece bekçisi olarak harekete geçer. Hartley'in gece bekçisi olarak yapacağı ilk hamle hem Ömer'i hem de Efkar'ı zorlu bir durumun içine doğru sürükleyecektir. İkinci defa kızının ölümüyle yüzleşen Hartley, bu durumu hazmetmekte güçlük çeker. Amaçları uğruna kızının ölümüne göz yumması David Hartley'in daha acımasız yollara başvurmasına sebep olur. Efkar, Ömer'i kurtaran hamleyi yaptıktan sonra Francis'in radarına takılır. Efkar'dan haber alamayan Korkut ise Halit Başkan'dan zorlu bir görev için emir alır. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.